Haftalık yemek hazırlığı benim için sadece bir mutfak rutini değil, sağlıklı ve düzenli bir hayatın anahtarı. Hafta içi yoğun tempo, yorgunluk, bitmeyen işler derken sağlıklı beslenmek bazen göz korkutucu olabiliyor, değil mi? İşten eve geç gelip aç bir halde bugün ne yesem diye düşünmek, sonra da en pratik ama belki de en sağlıksız seçeneğe yönelmek. İşte bunu yaşamamak için haftalık yemek hazırlığı benim en büyük kurtarıcım. Cumartesi alışverişimi yapıyorum. Pazar günü ise mutfağa girip haftalık sebze yemeklerimi pişiriyorum. Salata malzemelerini yıkayıp kurutup dolaba kaldırıyorum. Kahvaltılıkları ve atıştırmalıkları da önceden hazırlıyorum. Bazen haşlanmış baklagiller, bazen de fırınlanmış sebzeler. Yani hafta içi mutfağa her girdiğimde ya yemek zaten hazır ya da hazıra çok yakın oluyor. Peki bu düzen bana ne sağlıyor? Öncelikle zamandan tasarruf ediyorum. Günlük yemek yapma telaşı olmadan daha fazla kendime vakit ayırabiliyorum. Sağlıklı beslenmeyi kolaylaştırıyor. Aç olduğumda elim hep sağlıklı seçeneklere gidiyor çünkü hazır. Gereksiz harcamaların önüne geçiyor. Hazırlıksız yakalandığımda dışarıdan sipariş vermek ya da marketten anlık abur cuburlar almak yerine elimdeki malzemeleri bilinçli kullanıyorum. Kararsızlık stresinden kurtuluyorum. Her gün ne yesem derdi olmadan planlı ve rahat ilerliyorum. Üstelik bu süreç bana mutfakta bir terapi gibi geliyor. Sevdiğim tarifleri pişirmek, sebzeleri doğramak, mutfağı toparlamak, hafta boyunca işimi kolaylaştıracağını bildiğim her şey daha keyifli oluyor. Biraz planlama, biraz emek ama inanın hafta içi o rahatlığı yaşamak her şeye değer. Eğer siz de sağlıklı beslenmek istiyorum ama hep erteliyorum diyorsanız belki de ihtiyacınız olan şey küçük bir mutfak rutini oluşturmak. Deneyin, hayatınızın nasıl kolaylaştığını göreceksiniz.